Bakın bir kıssayı anlatayım. Bu da bizzat başıma geldi. Tabi biz e, Efendi Hazretlerimizin yanında elhamdülillah kaldık. Tabi bizden çok çok daha uzun yıllar kalanlar var da biz de Mahmud Efendi Hazretlerimizin yanında e, bilfiil sohbetine, derslerine katılarak sekiz sene falan kaldık. Bir gün ben o zaman daha yeni gelmiştim İsmail Ağa'ya, talebe, yeni talebeydim. Bir gün Efendi Hazretlerimiz o mezarlık kapısından gelirdi. Oradan yürüyerek gelirdi. Şeyhülislam İsmail Efendi ve yanındaki oradaki zatlara kabristana şöyle durur. Orada bir Fatiha okur. Oradan da camiye doğru devam ederdi. Biz de Efendi Hazretleri'ne rast geldiğimiz zaman orada durur, izlerdik. Efendi Hazretleri camiye girdikten sonra biz de arkasından girerdik. Bakın bir dilenci geldi. Yanlış hatırlamıyorsam bir bayan kadın e, dilenci geldi. Ve işte Allah rızası için falan. İnanın bakın yani ben bu manzarada e, ben o zaman çok tesirlenmiştim yani. Şöyle elini cebine attı. Siyah bir cüzdan vardı hatırlıyorum. Cüzdanı çıkarttı ve şöyle şu cüzdanın para koyma yeri var ya, o para koyma yerini açtı böyle silkeledi. Yani ve çok dikkatli takip ettim ben. Baktım içinden kağıt, demir bir şeyler düştü. Ama hiç bakmıyor ha. Yani o oraya bakmıyor. Ne, ne düştüğüne bakmıyor yani. Açtı böyle, silkeledi, koydu cebine. Kadın da şaşırdı yani. Hani o, o da şaşırdı. Biz de şaşırdık. Ve ben o manzarayı unutamıyorum. Çünkü bir insanın malla nasıl bu kadar bağlantısı kesilebilir ya? Biz şimdi ne yapıyoruz? Bizim işimiz neye benziyor? Biz şuna benziyor. Oğlu babasından harçlık istemiş. Demiş, baba yüz T L verir misin harçlık? Ne? elli T L mi? yirmi T L neyine yetmiyor? Al şu on T L'yi, yarısını geri getir demiş. Biz şimdi sadaka verirken bizim işimiz buna benziyor. Değil mi? Şimdi hoca anlatırken böyle camide veya vesaire veyahut da işte bir yere bir hayır verilecekse ilk, ilk vurulduğu anda, ilk olay geldiği anda, ilk söylendiği anda ne diyoruz? yüz T L veririm. Sonra biraz duruyor, şeytan geliyor. elli dolar ya ne olacak yani, değil mi? Mesela kapıya gidene kadar yirmiye, cüzdanı çıkarınca ona düşüyor. Verirken beşe düşüyor. Allah'tan onda yarısını da <laughs> geri almıyoruz yani. beş lira belki böyle. Bizim işimiz buna benziyor. Onun için vermeden takvaya ulaşamazsınız diyor Allahu Teala. Hakiki takvanın en büyük takvaya ulaşmanın, mertebelerine ulaşmanın bir tanesi de Allah için vermektir. Estağfirullah. Len tenalul birra. Asla ve asla gerçek takvaya ulaşamazsanız hatta tunfiku mimma tuhibbun, sevdiğiniz mallardan infak etmediğiniz müddetçe. Onun için Mevla bu imtihanları kazanabilmeyi nasip eylesin. Amin. Herkes kendisini bu konuda şöyle bir muhasebeye çeksin. Neydim, ne oldum? Acaba ben böyle bir imtihan oldum mu, kazandım mı, kaybettim mi? Değil mi? Bunları iyi düşünmemiz lazım. Mevla e, imtihanı kazananlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.